<clears throat> Selamun aleyküm. Yeni mahalle burası. Benim ve rahmetli eşimin doğup büyüdüğümüz vatanımız. Buralar çay bahçeleri. Erken saat tabii bugün. Günlerden pazartesi çünkü cumartesi pazar çok kalabalık oluyor buralar. Burası böyle çay bahçeleri. Maşallah. Çok güzel yeşillik. Ağaçlar, üzüm ağaçları, çiçekler. Her şeyler var. Bakın buraya böyle bir eski zaman yayığı. Biz böyle bu yayıkta rahmetli annem yoğurtları toplar, böyle yayıkta biz tereyağı yapardık çocukluğumuzda. Çok güzel. Ulu ulu ağaçlar. Tabii biraz geç kaldım ben. Eh, esnaflar temizlik yapmaya başladı. Kapı önlerini falan süpürüyorlar. Masa temizlikleri yapıyorlar. Bayrağımız. Allah'ıma hamdolsun. Allah'ım kıyamete kadar bayraklarımızı <clears throat> ilelebet Allah'ım daim eyle ya Rabbi. Vatanımıza, milletimize sahip çıkan asil gençler yetişme, yetişmemizi ihsan eyle ya Rabbim. Çok güzel ortam. Böyle çok güzel, şahane. Burada da Atatürk'ümüz. Atatürk'ümüz ve silah arkadaşlarının yerleri nur olsun. Çok güzel. Eller ortalıkta. Güzel.
İstiyorum. Burada böyle ulu ağaçlar var. Ulu ağaçların bizim mahallemizin eski çetleri dikmişiz bu ağaçları. Böyle bu ağacın böyle bir dalı böyle Sakarya Nehri'nin üzerine uzanıyor. Çay bahçesi üzerine maşallah böyle harika bir ağaç. Burası böyle Sakarya Nehri'nin üzerinde çay bahçesi. Şöyle maşallah çok güzel bir ortam. Orada ileride insanlar var. Onları çekmiyorum. Burası da böyle Sakarya Nehrimiz. Karadeniz'e dökülen boğazdayız. Çok güzel. Bu ağaçlar çok harika. Ulu ağaçlar. Dikenlerin yerleri nur, makamları cennet olsun. Senelerdir, asırlardır bu ağaçların altına insanlar gölgeleniyor. Harika bir ağaç, ulu bir ağaç. Böyle çay bahçeleri böyle hazır ve nazır. Millet geliyor taze balık, çay, yemek yemeye. Genelde balık lokantaları buralarda. İşte böyle ulu ağaçlar, ulu ağaçlar. Gene bayrağımız, Atatürk'ümüz harika. Harika. Burada gene böyle asırlık bir ağaç. Çok güzel. Esnaflar temizlik yapıyor. Dükkanların önlerine. Burası da böyle iki taraflı ağaç. Çok güzel maşallah. İki taraftan böyle ağaç, gölgelik. Benim çok hoşuma gider buradan yürümek ama tabii ki şimdi erken sabahın erken saat olunca arabalar yok yani. Araba dedim özel taksiler. Çay bahçelerine gelen halkın arabalarında yoğun oluyor burası. Gayet yoğun bir yol.
Yol oluyor. Biz şimdi ablamla, Külfiden ablam ve e, teyzemin kızı Güller'le beraber birlikte fenerin dibine çay içmeye gidiyoruz. <laughs> Allah'ın izniyle inşallah. Bakın bu ağaç da böyle ulu bir ağaç. Ulu bir çift ikiz ağaçlar. Maşallah. Güneşten görünmüyor ama harika. Harika ulu ağaçlar. İkiz ağaçlar. Hayırlı sabahlar.
Sağ ol, size de hayırlı sabahlar.
Bu üzüm de böyle, böyle ablam böyle bu üzüm böyle dikti. Bakın buralara da böyle sardırdı. Yoldan gidenlerin hakkı diyor. Bu yoldan gidenler bunları toplayacak, yiyecekler. Ablam başının gözün sadakası için bu üzüm böyle dikti. Tellere de, bu tellere de böyle sardırdı, böyle sardırdı. Böyle yoldan gidenler yaprağını koparmasınlar ama üzümlerini toplayıp yesinler diye vesiyet, <laughs> vesiyet etti ablam, Külfiden ablam. Video çekiyor. Selamun aleyküm. Hayır, hayırlı sabahlar. Ablamla fener dibine çay içmeye gidiyoruz. Küller telefon etti bana, aradı beni. Ondan sonra e, geliyor. Çıktım geliyorum. Dedi e, bugün de ben size ektim dedi.
Çok da ki
Evvelsi gün siz beni ektiniz. Bugün de ben size ektim dedi. Geliyor şimdi Güller. Biz şimdi fener dibine çaya gidiyoruz. Can dostlarım, orada tekrar gene buluşmak üzere. Böyle ablam bahçesini tekrar sizlere göstereyim. Maşallah. Narlar da oldu. Maşallah. Ne ekersen olur. Maşallah. Çok güzel. Her şeyler ekti böyle kendini yetecek kadar ama kendi dişlerini yaptırdı. Hiçbir şey yiyemedi. Hep topladı. Herkese, hepimize verdi. Herkese verdi. Bütün Akrabalara hep poşet poşet salatalık topladı, verdi, biber verdi, patlıcan verdi, domateslerden verdi, karalahanadan verdi, fasulyeden verdi. Allah'ım ahirette karşısına çıkarsın. Ablam benim çok merhametlidir. Yemez yedirir. Böyle nar ağacı var. Bu burada böyle zaten incir ağaçlarını da çekmiştik o önceden. Benim ablam çok merhametlidir. Buraya rahmetli eniştem de öyleydi. Buraya böyle ablam masasını kurar. <laughs> Ablam masasını kurardı. Eniştem, ablam bu yoldan geleni gideni davet ederdiler. Allah'ım ahirette karşısına çıkarsın. Eniştemi de ablamı da anaların babaların hepsinin ruhuna olsun. Eniştemin anasını babasının, ablamın anasını babasının sevdikleriyle beraber Firdevs cennetinde Peygamber Efendimiz'e bir sofrada bulunsunlar inşallah Teala. Üzümler de böyle olmaya başladılar ama bu sene üzümlere çok az var. Can dostlarım, görüşmek üzere. Hepimizin merkezi hayvan sevgisi. Hayvan sevgisinde buluşalım. En son ablamla telefonu kapatalım. Şey, videoyu kapatalım.